Evlenememe hastalığı ne hocam?
Yani şöyle tabii her insanın hayali evlenmek, işte çocuğu olması.
Tabii.
Biraz da ben maneviyatıma düşkün bir insandım. Yani evlenmek istedim. Yani düzgün bir hayat yaşamak, yuvam olsun. Tabii nereden bileceğim ben de böyle bir, yani kimse bilemez sonuçta. Nasıl bileceksin? Ya ben tabii evlenmek istedim. Gelinlik gördüğüm zaman ben de böyle bir gelinlik görüyorum ya. Ya öleyim de diyorum Allah'ım ben. Hatta bir defa uçağa bindim. Dedim ki Allah'ım uçak düşse de ben evlenmesem. Ya bu psikolojilere girdim tabii.
Allah Allah.
Tabii insanlar da bilmiyoruz. Yani nereden bilecek ben? Biz tabii insanlar seni yargılıyor işte bu niye işte ben o zaman nişan falan atmıştım. Tedavi Türkiye'nin doktorlarına gittim. Yani Allah razı olsun şu anki eşimden. Söyledim yani ben dedim böyle böyle. Yani bana dersen bana düğün yap ben gene kaçarım.
Allah Allah. Ya
Çünkü ben bu yüzük ve gelinlik gördüğüm zaman kaçmak istiyorum.
Allah Allah.
Allah razı olsun hanım yani hanımdan.
Sen o zaman siz gelinliksiz, düğünsüz, yüzüksüz gittiniz, imza attınız ve evlendiniz.
Tabii gelinliksiz Allah eşimden razı olsun evet. Tabii. Sadece eve geldi o zaman sağ olsun görevli.
Orada attınız imzayı, bitti.
Evde attık ben evlendim de anlamadım işte öyle evlendim.
Anlamadım.
Allah hanımdan razı onun sayesinde evlendim. Yoksa ben evlenemezdim.
Kaç sene oldu hocam?